Abdullah Hoca ve Ersun Hoca olsa 20'şer transfer yapardı. Fatih Hoca'nın suçu ne? Hamiye de aynısını yaptılar. 17 yaşındaki adamlarla oynattılar hocayı. Bu mesela bu çok anlamsız bir cümle. İşte Abdullah Hoca ve Ersun Hoca'ya 20 tane transfer yaptılar falan. Abdullah Hoca bu takımdan giderken forveti Enis Testan'dı. Kurtarıcısı şu an Antalya'da kiraya verdiğin genç kardeşindi. Forvetin mi vardı? 20 transfer. Geçen sene miydi? Bir önceki sene devre arasında bir Mönye alındı. Yani bunlar anlamsız ve muhtemelen böyle sağdan soldan birilerinin ağzına bakarak normalde geçmişi hiç alakasız bilmeyerek yapılan ifadeler. Başka bir şey değil ya. İmkanlar o kadardı, o kadar yapıldı. Bu noktada belki en az Belisa'ya yapılmıştır yani. Hocaları ayırt edersek. Belisa'ya 1 milyon euroluk futbolcular alındı ama o kadar para vardı kulüpte. Kulübün o kadar parası vardı. Alsalar da arkadaş para verselerdi falan diyeceğiniz bir durum da yok. Kulüp bir borçtan çıkıyor ve cebinden parayı verenler belli. Osman Hocam varsa paran, hani varsa büyük bir paran, hani katkı yaparsan iyi olur. Trabzonspor borçlardan bir yandan çıkarken doğal olarak böyle canlı nasıl istiyorsa harcayamazdı yani. O yüzden o dönemleri ben çok iyi hatırlıyorum. Hangi dönem varsa. Hatta bakın benim huyumu bilirsiniz. Ben ekrana davet ederim iddia sahiplerini. Linki de YouTube'a chat'e bıraktım. Sabitleyeyim. Yayına da gelmek isteyenler varsa yayına alayım onları. Ben kendi ifadelerimi kullanırım ama böyle kimse gelmesin sadece benim dediğimdir demem. Buyursunlar dinleyelim. Yani kimin ne iddiası varsa onları da alalım. Yeter ki Trabzonspor iyi olsun.